Bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün size başlıkta da gördüğünüz gibi kupa kasma taktiğini göstereceğim. Öbür videoda da, yani bundan önceki videoda. Bu arada görevim olduğu için Penny ile yapıyorum. Yoksa Daryl'la yapacaktım. Görevim olmasaydı Daryl'la yapıyordum yani. Tamam, birini aldık Penny ile. Abi hiçbir şey yok ya. Hiç ağır siklet mağır siklet hiçbir şey yok ya. Baksana abi. Hepsi şey. Uzak mesafe. Hepimiz. Oğlum bulu almamız lazım. Bul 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 bul. Bulu bul. Bulu. Adamsın oğlum sen. Sen adamsın. Sen var ya adamsın sen. Az daha gol atıyorduk. Kendi kalesine gol atıyordu az daha. Ne gülerdim be. Vallahi videoyu bırakır giderdim biliyor musun? Şunu şuraya at, sen ona saldır. At ona, aynen. Sonra ayıyı oyala. Ayı. Heh. Adı üstünde ayı yani. Sonra şunları vurabilir miyiz? Vur vur. Hepsini aldı be. Gel. Gel. Gel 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 gel. Şu çime bir tane şunu kuruyorum. Kurdum buraya. At sen direkt. Sen direkt atarak başla abi. Direkt birini alıyorduk az daha. At golü. At golü, yapıştır. Yapıştır. Abi bu neydi ya? Bu neydi şimdi? Bu neydi ya? Girmedi adam. Ultiyle bastı bir de. Şunun içine koydum abi ultiyi. Sallasın o ulti. Salla ulti. Çabuk salla ulti. Lan vur artık şunu. Ha. Ben topu almaya gidiyorum. Sen beni koru. Tamam mı? Koru beni. Koru beni. Koru beni. Ben şuradan yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Ay, senin yüzünden ultim de boşa gitti. Gerçi benim diğer ultim duruyor. Şey yani bomba atar. Havan. Ne? Abi aferin aferin. Şimdi onu bul kıracak. Ben de bulu kıracağım. Bul. Sen onu kırdın da benim kalbimle kırdım bul. Evet, gördüğünüz gibi normalde yani ondan aşağıysa karakterinizin rütbesi çok hızlı bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Yani evet. Şimdi önümüzde mega kutu var. Bunu neye seçelim? Tabii ki Daryl'a. Daryl çünkü neredeyse şu anki en iyi karakterim olabilir. Yok lan, gerçi şey var. Destansılar var da Pam ve Franco da yani. Başka da bir şey yok. Gerisi boş. Bibi veya B istiyorum ya. Piper da olur. Abi şu an çıkan hepsi olur bana ya. Ne çıkarsa olur bana. Bu da şey, okunuşunu bilmediğim karakter. Gale diye yazılıyor. Okunuşunu bilmiyorum ama. Evet, bu da iyi. Ama en çok Leon istiyorum. Onu bile istemiyorum yani. Leon bence en iyisi. Evet, devam edelim o zaman. Kupa kasma taktiğimize. Penny ile mi devam edelim? Görevde kaç tane kill almam lazımmış? 4.
Uzaktan uzaktan yaklaşmadı hiçbiri. Evet derken derken daha sözümü bitirmeden Bibi koştu. Abi alın onu, onu al, onu al, onu al, onu al, onu al. İşte böyle takım arkadaşları gelirse çok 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 işiniz zorlaşabiliyor ve kaybediyorsunuz büyük ihtimalle. At şunları bak, şöyle vuruyorum bak şu an. Şöyle attım topu. Topu at. Adamsın Brock. Brock geliyorum. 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 Bekle koçum. Bekle. Bibi'yi alın. Alın Bibi'yi. Alın Bibi'yi. Bibi'yi alın. Tamam, sonra Nita'yı alalım. Nita'yı birlikte alalım. Nita'yı ben alamam çünkü cana bak. Ondaki cana bak. Bir de bendeki cana bak. Vur. Vuramadım. Piper. Görüşürüz. Şunu at şuraya. Piper. Görüşürüz dedim ben sana. Görüşürüz dediysem sen nasıl yaşıyorsun? Görüşürüz dediğim kişi yaşayamaz abi. Bir de videodayım. Yaşamayın lütfen. Görüşürüz dediklerim yaşamaz. Allah. Vur Bibi. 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 Bibi gole gidiyor. Bibi gole gidiyor. Bibi. Bibi'yi tutun. Tutun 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 tutun. Gol girdi. Tamam. Yapacak bir şey yok. Arada böyle oluyor. Bir maç daha bunu atalım. Sonra bir tane de Daryl'ı atıp videoyu bitirelim. Eyvallah. Oh, bomba atar ne vuruyor be. 1300 vuruyor abi. Çok bence yani. Bu karakter çok güçsüz bir karakter. Sadece o bomba atar bir işe yarıyor. Başka hiçbir şey bir işe yaramıyor bak. Şimdi bir tane daha bomba atar koyacağım. İşte havan her neyse işte. Veya gol atmakta kullanacağım. Bul. Sen bana yolu aç. Ultini kullan yolu. Ya salak mısın sen? Sen mal mısın? Bul. Tamam, bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Tamam, devam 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 devam. Gol. Gol. Abi nefret ediyorum bu olaydan ya. Getir. Getir. Koşun abi oraya. Koş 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 koş. Şimdi Daryl olacaktı. Ultiyi basacaktım. Yuvarlana yuvarlana gidecektim yolu yarısını. Evet, vur vur vur. Bir tane havan. Vur. Tamam, havanı yanlış yere koyduk. Olsun. Benim hasarımın yarısını o yedi. Tamam. Gol. Evet bu. Bak ikidir bunu yapıyorsun bak. İkidir bunu yapıyorsun. Berli bak. Berli midir, Barley midir, nedir? İkidir bunu yapıyorsun bak. Gerçi en sevdiğim karakterin adını bilmiyorum. Harbiden ben oyunda en çok bu karakteri seviyorum. Bende olan karakterlerden. Ama 15 rütbeden sonrası gitmiyor Barley ile yani. Barley ama ben ona Barley demeyi seviyorum. Şunu şuraya koyduk. Lan ben alacaktım o topu. At golü, at golü, at golü, at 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 at. Efe gol at. Bakalım Jacky ile 3 maç kazan. Tamam, o kolay ya. Jacky iyi karakter. Hemen. Ay vurun onu, alın, onu alın yoksa beni alacak. Eyvallah koçarolar. Benim canım da olsun geliyorum. Canım da olsun geliyorum. Tamam geldim. Tikle aynı canım var şu an bile.
Tik yürü tik. Aldım bunu ben. Bunları bugün bir daha video çekmezdim. Zaten oruçlu oruçlu video çekmek ne kadar zor oluyormuş ya. Bu arada 15 rütbeyle az öncekinden daha kolay kazandık. Çünkü Jacky abi biraz da şeyler iyi geldi. Biraz değil, bayağı iyi geldi takım arkadaşları. Evet. Mega kutu istiyorum. Mega kutu istiyorum. İçinden karakter çıkarma taktiğiyle yapacağım. İnşallah çıkar. Ne istiyorum biliyor musunuz? Bibi. Şu bak. Çok iyi ya bence. Bence en iyi karakterlerden biri. Bir de Mortis. Neredesin ha? Oo. Bir de bu çok iyi. Evet. Daryl, Daryl, Daryl lütfen, lütfen, lütfen. Bak. Ha. Abi Jacky ile işte şey dışı çok iyi olmuyor Jacky ile ya. Jacky hesaplaşmanın ya. Çekil abi, çekil, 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 çekil. Almamız lazım. Bunu almamız lazım. Ah be, tam yanıma çekiyordum onu. Kalenin yanında yanıma çekiyordum onu. Şunu alayım ben. Ben bunu alayım kaçayım. Ben bunu alayım kaçayım. Eyvallah, ben bunu aldım kaçıyorum. Abi help me. Alın bunu. Bunu da alın artık. Bunu da alın artık. Wow, gol. Ben olmasam ne yapacak bu takım? Sesim böyle çok değişik geliyor olabilir. <coughs> Evet. Artık daha değişik geliyor olabilir. Çünkü gerçekten yani şu an çok susadım. Abi şunu alabilir miyim lütfen? Ya Daryl mal mısın sen? Gerçi kendi için zekice bir hareket yaptı. Jacky ile zekice bir hareket yaptı. Bir dakika, bir dakika, adamsınız lan siz. Hayır değilsiniz, değilsiniz. Şimdi bakayım. Oğlum gol atmamız lazım beyler. Bu maçı kazanmalıyız. Şunu artık almam lazım. Merhabalar. Aldık. Alamadık. Ah, gol yedik. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Gerçekten güzel bir kupa kasma taktiği yani. 12 dakikada bayağı kupa kastık. Yani biraz iyi oynasaydım 100 kupa kasardım. Rahat kasardım 100 kupa iyi oynasaydım. Ama oynayamıyorum. Çünkü çok susadım artık. Yani siz anladınız. Oruç oruç video çekmek çok zor oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.